Merhaba sevgili yay burçları, yükseleni ve ay burcu yay olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilikler nasip etsin dileğiyle bugün yay burcu açılımına başlayacağız. 17-31 Mayıs bakacağız. Bakalım 17-31 Mayıs arasında yay burçlarını neler bekliyor arkadaşlar. Şimdi bir ay tutulması var biliyorsunuz. Buna dikkat edelim. Kimseyle tartışmaya, polemiğe girmeyelim arkadaşlar. Geçici bir dönemdir ama dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi yay burçları ateş grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Jüpiter'dir. Renkleri koyu mavi, mor, metalleri kalaydır. Yay burçları özgürlük düşkünü ve kesinlikle sıra dışı giyim. İşte yay burçları kimse yay burcunu düşünün, yay düşünün. Yani yay burçlarını kimse kısıtlayamaz. Değişimi seven burçlardır. Maceraya açık burçlardır. Girişimci, ünsiyeti seven, yardımcı olmayı seven ve durumdan düştükleri bir durum varsa, kötü bir durum veya sıkıştılarsa oradan çıkmasını muazzam iyi bilen burçlardır. Ateş grubunun en huysal ve sakin, yani kimseyle işi olmayan, bir düşündüğü bir şey varsa, karşı tarafla bir problemi varsa da bunu nasıl kolayca idare edeceğini anlatamam size. Çok idari konularda çok muazzam burçlardır. Hani empati kurmakta, sessiz kalmakta ve planlı projeli hareket eden burçlardır yay burçları. Hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Koç, Aslan, Yay burcuyla olumludur. Yay burçları hava gruplarıyla olumludur. İkizler, Kova, Terazi ile. Terazi ile kısmen biraz sıkıntı yaşayabilir ama kısmen. İkizler ve Kova ile çok iyi anlaşan burçtur. Şimdi su ve toprak gruplarıyla kısmen sıkıntı yaşayabilir ama her zaman söylüyorum. Yükselen burçlar burçlarımızın etkisini %60, %70 değişen değişim yapabiliyor burçlarımızın üzerinde. Her videomda örnek veriyorum. Şimdi yay burcunun anlaşamadığı burç Oğlak burcu diyelim. Ama Oğlak burcunun yükselen burcu Koç, Aslan, Yay, İkizler, Kova, Terazi ise tabii ki de anlaşabilir arkadaşlar. Onun için her zaman söylüyorum. Yükselen burçlarımıza dikkat edelim canlarım.
Yükselen burçlar her zaman ay burçlarımızın etkisini değişebilir, karakterini değişebilir ve genel bir açılım yapacağım. Sonra detaylı açılım yapacağım yay burçlarıyla ilgili. Bu arada kartlarımı kararken, açarken de duyurumu da yapayım. Azerbaycan'a özel kanalıma abone olan, tabii ki abonelerime özel bakımlarda %50 indirim kampanyam devam ediyor. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Tekrar ediyorum. Kampanyam Azerbaycan'a özel. 2, 4, 6, 7. Şimdi bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten işimi çok severek yapıyorum. Ve karşılığında sizden yalnızca abone olmanızı istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Bakın gece saat 4 ben video çekiyorum. Sırf videom sessiz ve kaliteli olsun diye sizlere iyi ve düzgün bir video sunmak için. Şimdi arkadaşlar burada yay burçlarını bir kargaşanın içerisinde gösteriyor. İşten ayrılma, işle alakalı bir olumsuzluk yaşayabilirsiniz diyor. Geçici bir dönemdir. Lütfen bu döneme çok ciddi şekilde dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sevgili yay burçları. Genel olarak yay burcunu ikili ilişkilerde de biraz bir kararsızlık var. Kesinlikle yok değil. Ama işten ayrılmış olabilir, iş değişimi yaşıyor olabilir, yola çıkmış olabilir. Bir olumsuzluk. Tabii ki iş yerindeki olumsuzluktan, bir kompleden bahsediyor. Yay burcuna yapılmış bir haksızlıktan bahsediyor ve yay burcu arkası dönük çıkıyor arkadaşlarına veya iş yerine, çalıştığı yere, aileye de olabilir, ortamdan bahsediyor. Bunu gösteriyor arkadaşlar. Genel durum biraz üzgün gösteriyor. Yay burcunun arkasından dönen işler, arkasından dönen komployla alakalı yay burçlarını gerçekten kaygılı ve üzgün olduğunu gösteriyor. Bir karşılaşma olabilir. Yeni aşktan yana özel hayatınızda yeni bir teklif alabilirsiniz ve ikilemde kaldığınız konularla ilgili karar verme aşamasında olduğunuzu gösteriyor bu dönemde. Genel bakımda kötü göstermedi ama bu komploya bir bakacağım. Önce bir aşk bakalım arkadaşlar. Kart kendini attı. Bu güzel bir karttır. Kupa ası su grubunu ve duyguyu temsil eder. Bir bakalım. Aşktan yana neler var? Özel hayatta ne gibi durumlar bekliyor yay burçlarını? 2, 4, 2, 4, 5, 6, 7. Şimdi gördüğünüz gibi yay burcu ilişkisinde bir orta yolu bulmaya çalıştığını gösteriyor. Yalnız bir inada binmiş olduğunu da gösteriyor burada. İnatlaşıyor. İkizler, kova, terazi, yengeç, balık, akrep ve yükseleni yengeç, balık, akrep, ikizler, kova, terazi olan partnerleriyle alakalı bir bekleme süreci ve bir inatlaşmadan bahsediyor kartlar. Üçüncü kişilerin müdahalesi var ve yay burcunu kaygılı gösteriyor. Hem kızgın hem kaygılı ve ikilemde kaldığından bahsediyor kartlar. Bir yandan da karşı taraftan beklentisi olduğunu gösteriyor. Çünkü ben bu ilişkide artık her şeyi yaptım. Karşıdan beklentisi olduğunu gösteriyor. Şimdi beklenti hangi burçtan var? Yengeç, balık, akrep su grubunu temsil ediyor kart. Yengeç, balık, akrepten gelen bir iletişim var yay burcuna. Ne zaman desek ayın 18'inden sonrayı gösteriyor sevgili yay burçları. Yengeç, balık, akreple alakalı bu olumsuzluğun kalkacağından ve barışacağınızdan, dönüşü olacağından bahsediyor. Ağırlıklı yengeci gösteriyor ama ben genel baktığım için su grubu diyorum. Yengeç, balık, akrep, yükseleni yengeç, balık, akrep olan arkadaşlardan ve partnerleriniz, eşiniz olabilir. Bunlarla bir barış gösteriyor kartlar. Şimdi Koç, aslan, yay ve yükseleni Koç, aslan, yay olan partnerlerinizle de iletişimin olacağını ve barış olacağını gösteriyor. Ağırlıklı aslan burcunu gösteriyor burada. Şimdi dengeye tutturacaksınız duygusal anlamda. Özellikle ateş gruplarıyla ilgili denge kartı. Dengeye tutturacaksınız. Barış olacağınızı gösteriyor. Aranızdaki evli olan yaylar için de geçerlidir. Kesinlikle sevgili olan yay burçları için de geçerlidir. Şimdi arkadaşlar burada yansıma kartı. Bir ailenin içerisinde ani gelen bir duygu sıkıntısından veya partnerler arasında ani bir duygu sıkıntısı ve kopukluktan bahsediyor. Çok hızlı bir değişim. Yani çok hızlı bir yıkım yaşayabileceğinizi ama geçici bir yıkımdan bahsediyor. Lütfen bu ay tutulmasıyla beraber gelen olumsuzlukları normal karşılamanızı demeyeyim de biraz sakin kalmaya devam etmenizi istiyor kartlar. Ani çıkışlara dikkat edin, ani sinirlere dikkat edin sevgili yay burçları. Özellikle ikili ilişkilerde ve evliliklerinizden bahsediyorum. Genel olarak ayın 18'ine kadar bir sıkıntılı dönem var diyor aşkla ilgili. 18'inden sonra tekrar bir barış olacağını gösteriyor. 24 ve 31 aralığında tekrar bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi dönemsel sıkıntıları kalıcı olarak kesinlikle göstermiyor sevgili yay burçları. Genel anlamda barış var sonunda. Yani yeni, bu bir her zaman söylüyorum, bu bir Genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Aşktan yana sallantılar olacağını zaten mesajını veriyor kart. Ama geçici bir sallantılar ve geçici bir durumdur diyor. Kesinlikle ciddi bir yıkım göstermiyor duygusal hayatınızda. Olsa bile geçicidir yani sonuç olarak barış gösteriyor. Tarihlere dikkat edin sevgili yay burçları. Tarihleri size açıkladım. Şu an üzgün ve mutsuz olabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu ilişkinizdeki pekişmenin alametidir. Aranızdaki duygu bağının daha da yoğunlaşacağından bahsediyor kartlar sevgili yay burçlarını. Yükseleceksiniz. Yani karşı tarafın gözünde yükselişinizi veriyor. Bitiş ve yeni bir başlangıç. Ne kadar sıkıntı yaşasanız bile bunun bitişini ve yeni bir başlangıcın olacağını gösteriyor kartlar. Evet, çok güzel bir açılım oldu gerçekten. Şimdi bir maddiyat ve kariyer bakacağım sevgili yay burçlarına. Bakalım maddiyat ve kariyerle ilgili neler var. Bu arada duyurumu tekrar ediyorum. Kanalıma abone olan Azerbaycan abonelerime özel bakımlarda %50 indirim kampanyam devam ediyor. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Can Azerbaycan, sizi çok seviyorum ben ya. Gerçekten çok seviyorum. Şimdi iş ve kariyerle alakalı neler var? Gördüğünüz gibi yine aynı kartı çıkardı. İşle alakalı yay burcuna sıkıntı yapılmış. Komplo kurulduğunu gösteriyor. İş değişikliği yapabilir ama kırgın ve küskün olduğunu gösteriyor. Yani yay burcunun yolu var. Yurt dışı, yabancı bir ülkeden veya başka bir şehirden bahsediyor. Kesinlikle temiz ve güzel bir yolculuktan bahsediyor. Yükselişiniz var sevgili yaylar. Şimdi ayın 25'inden sonraki süre, 25 ile 31 arasındaki süre içerisinde bir yükseliş olabilir, bir iş değişimi yapabilirsiniz diyor kartlar. Şimdi maddi anlamda şimdi beklediğiniz bir işle alakalı, bir konuyla alakalı bir beklentiniz var. Onun haberi ve iletişimin geleceğini, yeni başlangıçlar ve yeni yatırımlar yapabilirsiniz. Önemlidir. Bunu ayın 20'sinden sonraya bırakırsanız çok iyi olacağını gösteriyor. Şimdi evet, burada İkizler, Kova, Terazi ve yükseleni İkizler, Kova, Terazi olan iş arkadaşlarınız. Yani iş konusunda gerçekten yay burcuna bir komplodan bahsediyor. Arkasından iş çevirmeler, iş içerisinde yalnız kalmalar ve ciddi bir arkadaş dost kazığı derler ya, affedersiniz, onu gösteriyor bana. Buna dikkat edin. İş yerindeki arkadaşlarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ağırlıklı hava enerjisini veriyor. İkizler, Kova, Teraziler ve yükselen İkizler, Kova, Terazi olan iş arkadaşlarınıza ve ortaklarınız var ise buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şimdi zamanlama olarak hangi zamanı gösteriyor? 17'si 17'si ile 22'si arasındaki olan süre içerisinde kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Bir para kaybı, bir komplo ve arkanızdan çevrilen işlerden ve haksızlıktan bahsediyor. İş ve ortak işlerden bahsediyorum. İş yeriniz, kurum veya ortak iş yatırımlardan bahsediyorum. Para kaybı ve yıkım yaşayabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Zamanı size verdim. Şimdi mahkemesi olan yay burçları. Mahkemeden bir beklentisi olan yay burçları. Mahkemenizin biraz uzayacağından bahsediyor ama kesinlikle dengeye tutturacağınızı gösteriyor. İkilemde kaldığınız bu miras davası olabilir, tazminat olabilir, şahıs davası olabilir. Hiç fark etmez hangi davayla ilgili olur ise olsun dengeyi tutturacak olarak gösteriyor yay burcunu ve kararlı olduğunu gösteriyor bu davada yay burcunu. Çünkü adaletli ve haklı olduğunu gösteriyor yay burcunun. Onun için çok duygu karmaşasına gerek yok ama üzgün olduğunu gösteriyor. Hani bana nasıl yaparsınız bunu gibisinden bir duygudan bahsediyor kart. Şimdi birkaç kartta sağlık bakacağım canlarım. Bakalım sağlıkta neler var. Muazzam günleriniz geliyor diyor. Muazzamdır. Yani bu aralıkta ciddi hiçbir sıkıntı görmüyorum. Sadece iş konusunda biraz sıkıntılı gösterdi. Çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Sağlık sorunu da ufak tefek sağlık sorunu yaşarsınız. Tamam, olabilir ama ciddi bir sağlık sorunu görmüyorum. Gördüğünüz gibi geçici, geçici bir sorun yaşayacağınızı gösteriyor. Ama dediğim gibi geçici. Adı üstünde geçici. Tamamen dengeyi tutturacağınızı gösteriyor. Yorgun ve aktif çalışma döneminden bahsediyor. Sadece işle alakalı dikkat etmeniz gereken hususları size anlattım arkadaşlar. İşinizin arkanızdan dönen işlerle alakalı dikkatli olmanız gerekiyor. Onunla ilgili kartlar uyarı veriyor. Şimdi para konusuna gelince yatırım yapmak isteyen, alışveriş, finansal konularla alakalı işlerinizi kesinlikle ayın 21'inden sonraki süreye bırakmanız gerekiyor. Yine uyarı veriyor kartlar. Bir para kaybı yaşayabilirsiniz. Evet, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum canlarım. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın sevgili yaylar.